ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, Abdullah-ı Dehlevî Hazretleri, Gulam Ali Abdullah Dehlevî Hazretlerinden okuyor idik. Kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Bu birkaç ders sürer. Çok meşhur, malum zat olduğu için menakıbı çok. Dergahında 200 kişi civarında talebe vardı ve onların ihtiyaçlarını temin ederdi. Bununla beraber daima mütevazi ve gönlü kırık bulunurdu. Bir gün bir köpeği görüp Ya Rabbi ben kimim ki, Ya Rabbi ben kimim ki seninle sevdiklerin arasında vasıta olayım. Bu yarattığın hürmetine bana merhamet eyle buyurdu. Arkadaşlar, Meşayih-i Kiram Kaddesallahu esrarahum, onların bu içlerinde geçen bu kendi kendine muhavereleri var ya, bu konuşmaları, böyle, böyle hep ders alacak insan bunlardan. Ya Rabbi ben kimim ki seninle sevdiklerin arasında vasıta olayım. Seninle senin sevdiklerin arasında vasıta. Mürşit onu yapıyor şimdi. Allah ile Celle Celaluhu Mevla'nın hususi kulları, Allah'ı talep eden kulları arasında vasıta oluyor. Allah ile Celle Celaluhu Mevla'yı talep eden Allah'ın kulları arasında vasıta oluyor. Mesela müderris talebeye ders okutuyor. Yani acayip bir şeydir. Böyle diyecek insan yani. Ya Rabbi ben kimim ki seninle sevdiklerin arasında vasıta olayım ya Rabbi. Hani. Mevla Teala kullarını kullanıyor böyle. İnsan bunu bilecek yani. Mevla beni kullanıyor. Bu yarattığın hürmetine bana merhamet eyle. Bu yarattığın hürmetine derken yani bunun hatırına bana merhamet et derken o bu dediği affedersin sokaktaki köpek yani. Ya Rabbi bunun hatırına bana merhamet eyle. Bunlar arkadaşlar laf olsun diye söylenen sözler değil. Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam sünnet-i seniyyesine uygun yaşamaya çok gayret ederdi. Az uyur, teheccüde gece namazına kalktığında uyuyanları da kaldırırdı. Sonra murakabeye oturur, peşinden Kur'an-ı Kerim okurdu. Kur'an-ı Kerim'den her gün 10 cüz okurdu. Sabah namazını kıldıktan sonra talebeleriyle beraber işrak vaktine kadar zikir, Allah-u Teala'yı anmak ve murakabeyle, nefis muhasebesiyle meşgul olurdu. Sonra hadis ve tefsir derslerine başlarlar. Bu hal zeval vaktine kadar sürerdi. Yani öğleye kadar. Sonra yemek yenirdi. Zenginlerden birisi lezzetli bir yemek gönderse, böyle zengin deyince yani böyle çok böyle ahum şahım öyle bir şey düşünmeyin. Yani birisi kalktı, imkanı olan birisi böyle yemek gönderse, lezzetli bir yemek gönderse yemez, talebelerinin de yemesini istemezdi. Komşularına hediye gönderirdi. Kendisi yemezdi, talebelerine de yedirmezdi. Terbiye çeşidi arkadaşlar.
Böyle insanın imkanı olan, fırsatı olan, eli olan, eli uzanan her şeye elini uzatması sonunda aleyhe döner, zarar olur. Yani imkanı olan her nimetten istifade etmeye çalışması insanı nimetperestlik peşine düşür. Nimetperest yapar yani. Her imkanı olan her şeye elini uzatması, buna elim uzanıyor o zaman uzatayım. Buna gücüm yetiyor o zaman yapayım. Buna fırsatım var onu yapayım. Böyle imkanı olan her şeyi yapmaya çalışması arkadaşlar, böyle insanı yavaş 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 çeker yani. Bak Mevla Teala Celle Celaluhu, bak dikkat et şimdi Ramazan-ı Şerif. Allah Teala farz etti. Neyi farz etti bize? Yemek yememeyi farz etti bize. Su içmemeyi farz etti Allah bize Celle Celaluhu. Su içmeyeceksiniz. Ya su içmeden olur mu? Bir ay su içmeyeceksiniz. Akşama kadar su içmeyeceksiniz. Bütün gün gündüz, değil mi? Asıl hayatın döndüğü zaman diliminde su içmeyeceksiniz. Bak Mevla Teala Celle Celaluhu aslında yani nasıl söyleyeyim size? Bunların aslında hayatta daha çok olması lazım. Bunların aslında hayatta daha çok olması lazım. Ama Mevlamız Celle Celaluhu böyle muvakkat vakitlerde mecbur kılıyor bizi. Bazen farz ediyor, vacip oluyor, sünnet oluyor. Mecbur kılıyor Mevlamız bizi. Onlar sadece asgari. Onlar ne arkadaşlar? Asgari. Bak Ramazan-ı Şerif'te ne var şimdi? 30 gün ne var? Bir ay, kamil bir ay ne var? Oruç var. Orucun aslı ne arkadaşlar? Yemek içmek ve cinsellikten ne yapıyorsun? Uzak duruyorsun. Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününde ne var? İtikaf var. Toptan kesil kulum, toptan gir. Ama bak onu farz etmiyor Mevlamız Celle Celaluhu. Onu ne yapmıyor Mevlamız? Farz etmiyor çünkü herkesin takatı ne yapmayacak? Yetmeyecek. Ama ve lakin ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç terk etmedi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Bak 10 gün ondan sonra mesela ne diyelim? Bak hac farz ediyor Mevlamız Celle Celaluhu. Ömürde bir kere ne emrediyor Mevlamız? En azından bir kere ne emrediyor? Sefer emrediyor. Böyle her şeyi düşünün, tamam mı? Her şeyi ne yapın? Düşünün. Mesela ihramlısın, kıyafet giymeyi ne yapıyor Mevla Teala? Yasaklıyor. Tasadduk emrediyor, vermeyi emrediyor. Onlar hani ne diyeyim ben size? Bu numune gibi. Ne gibi arkadaşlar? Numune gibi. Ama bunlar hayatta ne olması lazım? Böyle yayılması lazım. Mesela uyumayı Mevla Teala ne yapıyor? Yasaklıyor. Uyumayı ne yapıyor? Yasaklıyor. Tam değil mi? Uyumuşsun. Gecenin yarısı hava karanlıkken seni ne yapıyor? Kalk. Namaz kıl. Sen şimdi bunlardan pay çıkartır kendine. Bunları hayatında çoğaltır, hayatını böyle nizam içine sokarsan sen dünyada efendi efendi yaşıyorsun. Mevla'nın Celle Celaluhu istediği gibi yaşamaya çalışıyorsun. Ama uyumaya fırsatım var, uyuyayım. Yemeye fırsatım var, yiyeyim. Gezmeye fırsatım var, gezeyim. İçmeye fırsatım var, içeyim. Ona gücüm yetiyor, yapayım. Buna gücüm yetiyor, yapayım. Hoplamaya gücüm yetiyor, yapayım. Zıplamaya gücüm yetiyor, yapayım dersen o zaman sen zaten bunları bir tık kaptırıyorsun kendini. Allah! Git babam git git. Sonu yok. Sonu yok.
Bak, zenginlerden birisi lezzetli bir yemek gönderse yemez, talebelerinin de yemesini istemez. Komşularına hediye gönderirdi. Bu haram değil arkadaşlar, yasak değil. Ama ve lakin bir terbiye usulü bu şimdi. Birisi para gönderse, şüpheli bir durum yoksa, İmam-ı Azam Hazretleri'nin içtihadına göre bir sene dolmadan mal nisabı ulaştığında zekat vermek caiz olduğundan önce onun zekatını verirdi. Birisi para gönderdi, birisi bir şey hediye etti ona. <laughs> Acayip insanlar. Daha eline geldi, önce ne veriyor? Bak zekat mesela. Değil mi? Bak yemek içmekten bahsettik, uykudan bahsettik, giyim, değil mi? Bak zekat, malından Mevla Teala ne yapıyor? Senede bir kere 40'ta birini. 40'ta bir az bir şey değil arkadaşlar. 40'ta bir az bir şey değil. Küçük rakamlarda göze batmaz da çok büyük rakamlar var mesela insanlarda. O çok büyük rakamların içerisinde 40'ta bir, 40'ta bir öteki adam için servet yani. Onun 40'ta biri, öbür %2,5'u öbür adama ne? Servet. Öbür adamın belki ömrü boyunca gözünün görmeyeceği, aklını hayalini almayacağı para belki maddi, değil mi? Allah Teala emrediyor, vereceksin senede 40'ta bir. Şüpheli bir durum yoksa İmam-ı Azam Hazretleri'nin içtihadına göre bir sene dolmadan mal nisabı ulaştığında zekat vermek caiz olduğundan, yani tacil etmek, acele etmek, zekatı önce vermek caiz olduğundan önce onun zekatını verirdi. Önce zekatı verirdi. Önce zekatı verirdi. Sonra işte ne yapıyorsa yapardı. Bak bir tüyo vereyim ben size. Mesela Ramazan-ı Şerif. Diyanet İşleri ne yaptı? 130 lira diye fitre açıkladı değil mi? 130 lira. Tamam. Sen şimdi diyelim ki misal olarak söylüyorum. Evinde 3 kişisin. 130 çarpı 3 söyle. 390 çıkarttın. 390 lira da fitre verdin. Hani anlayın diye böyle konuşuyorum ben. 390 lira fitre verdin. Ama sen böyle hani Ramazan ya şimdi hayır hasenat yapayım, insanlara dağıtayım, işte fakir fukara vereyim, hizmet edeyim vesaire düşünüyorsun. 390 verdin. 1000'den 390 çıkart. 610 kaldı geri. 610 lira da tasadduk ettin sağa sola. Tamam. 390 lira ne verdin? Fitre verdin. Sonra 690 lira ne yaptın? Tasadduk ettin. İkinci vecih. 1000 lira verdin fitre niyetiyle. Geçtin gittin. İkisi de ne yaptı şimdi? İkisi de 1000 lira verdi. İkisinin de kasasından ne yaptı? 1000 lira çıktı. Çıkan 1000 lira fakirlere gitti. Ama biri 1000 liranın 300 küsürünü fitre niyetiyle verdi. Vacip olan fitre niyetiyle verdi. Öbürünü nafile yaptı. Öbürünün 1000 lirası nereye geçti? Vacibe geçti. Anladınız mı burayı? Fıkıh bilmek çok kıymetli şeydir arkadaşlar. Bilgi artı zeka, böyle zeka ile işliyorsun çünkü onu. Bilgi artı zeka çok kıymetli işte. Bak ikisi de 1000 lira verdi. Ama aldıkları mükafat yani birisi böyle, birisi göklerinin 48. katı, biri de zeminden, yer altından 3. kat.
İkisi de 1000 lira verdi. Ama şu var ki birisi 300 lira vacip olarak verdi, gerisini nafile verdi. Öbürü 1000 lirayı ne olarak verdi? Vacip verdi. Fark anladınız mı? Bak şimdi eline para geçiyor, para geçer geçmez ne yapıyor şimdi? Zekat veriyor. Niye zekat veriyor? Arkadaşım bak işte farz yakalama fırsatı var şimdi elinde. Şimdi ben bunu harcayacağım, zaten dağıtacağım ben bunu. Zaten dağıtacağım, kullanacağım ben bunu, bir şey kalmayacak. Ama zekat verip zekat mükafatı almak fırsatı geçmiş elime. Niye kaçırayım bunu diyor. Daha para eline geçer geçmez ne yaptı? Ne yapıyor? Zekat veriyor. İmam-ı Azam Hazretlerinin içtihadına göre bir sene dolmadan mal nisabı ulaştığında zekat vermek caiz olduğundan önce onun zekatını verirdi. Çünkü bir kuruş zekat vermenin binlerce lira sadaka vermekten kat kat üstün olduğunu bilirdi. Sonra kalan paranın bir kısmı ile helva ve başka şeyler yaptırır, dervişlere dağıtır, bir kısmı ile dergahın borçlarını öder, birazını da yanına gelen ihtiyaç sahiplerine verirdi. Yani tabi burada açıktan söylemedi ama hani benim anladığım şahsına verildi bu para. Benim anladığım şahsına verildi bu para. Çünkü zaten hizmete verilmiş olsa ondan zekat verilmek gibi bir şey söz konusu olmaz. Şahsına verildi. Şahsına verilen para önce ne yaptı şimdi? Onu zekat verdi ondan bir. Ondan sonra işte dergaha kullandı, borçları ödedi, işte yemek yaptırdı vesaire. Bir daha okuyayım. Önce onun zekatını verirdi. Çünkü bir kuruş zekat vermenin binlerce lira sadaka vermekten kat kat üstün olduğunu bilirdi. Sonra kalan paranın bir kısmı ile helva ve başka şeyler yaptırır, dervişlere dağıtır, bir kısmı ile dergahın borçlarını öder, birazını da yanına gelen ihtiyaç sahiplerine verirdi. Öğleye yakın sünnet-i şerifeye uymak için bir müddet kaylule yapar, uyur, kalkıp bir miktar yemek yiyip dini kitaplar okumak, bazı mevzular üzerine yazılan yazıları gözden geçirmek ve yazılması lazım olanları yazmakla uğraşırdı. Öğle namazını kılıp ikindiye kadar hadis ve tefsir dersi verirdi. İkindiyi kıldıktan sonra hadis-i şerif, İmam Rabbani Hazretleri'nin mektubatı, Avarifül Maarif, Risale-i Kuşeyriye gibi kitaplar okurdu. Sonra güneş batıncaya kadar talebeleriyle zikir ve murakabeyle meşgul olurdu. Akşam namazından sonra, peki bunu da söylemiş olalım şimdi. Mesela burada bize bir gün anlatıldı değil mi? Ömür boyunca bir günü böyle mi geçti? Tabii ki hayır. Ömür boyunca geçen günlerinin hepsi böyle miydi? Tabii ki hayır. Mesela diyelim ki ne oldu şimdi? Bir daha okuyorum. Mesela öğle namazını kılıp ikindiye kadar hadis ve tefsir dersi verirdi. Öğle namazını kılıp ikindiye kadar ne yapardı? Hadis ve tefsir dersi verirdi. Ömür boyu böyle miydi? Hayır. Ders verdiğine göre onu tahsil ettiği bir zaman dilimi geçti değil mi? Değil mi? O şimdi burada anlatılan bu işte. Biz kendimize pay çıkartmaya çalışacağız. Hocam ben öyle değilim. Zaten seni anlatmıyor burada. Sen buradan kendine uyduracaksın işte. Kendine sana nasıl uyuyorsa ona göre hareket etmeye çalışacaksın. Bu ideallerden bir tanesi. Herkes her şeye herkese uymaz.
Akşam namazından sonra manevi teveccühleriyle talebelerinden ileri gelenlerinin ilerlemelerini sağlardı. Yatsı yıkıldıktan sonra geceyi zikir ve murakabe ile ihya ederdi. Uyku bastırdığında seccadesi üzerinde sağ yan üzerine yatardı. Bazen otururken uyuyakalırdı. Hayasının çokluğundan ayağını uzattığı görülmezdi. Bu ayak uzatma işi arkadaşlar Selefi Salihinde öyle pek yok. Yani zaten sünnet-i seniyeye muhaliftir. Bu ayak uzatma işi Selefi Salihinde pek yok. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam ayaklarını uzatmazdı. Yani Meşayih-i Kiram'dan geçmişlerden böyle çok var. Ayak uzatmaz arkadaşlar. Efendi Hazretlerimiz öyle buyurmuş. Yani çok böyle yorgunsun, gerçekten uzatman icap etti. Hani Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam böyle yapardı. Yani bir ayağını öbür ayağının üzerine koyardı. Yani gene bir yani ayak uzatmak gerektiğinde bile gene bir derli toplu arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim okumaktan ve dinlemekten çok hoşlanır. Şevk halinin galip olduğu zamanlar dinleyince kendinden geçer ve daha okumayınız dayanamıyorum buyururdu. Daha yeter, dayanamıyorum buyururdu. Mevlana Celaleddin Rumi'nin Mesnevisini de çok okutup dinlerdi. Bu esnada vecd hali hasıl olur, coşar, ilahi muhabbete gark olurdu. Fakat başkalarının yaptığı gibi dinin emir ve yasaklarına uymayan halleri görülmezdi. Her hali dine uygun olurdu. Her hali dine uygun olurdu. Emri bil maruf ve nehy anil münker yapar. Yani insanlara Allah Teala'nın emirlerini hatırlatır, yasaklarından sakınmalarını emrederdi. Bir kere Şimşir Bahadır Han papazlara mahsus bir şeyi giyerek huzuruna geldi. Birisi, yani mevki sahibi birisi bir papaz kıyafetiyle, yani papazların giydiği bir şeyden artık neyse nasılsa öyle bir kıyafetle yanına geldi. Onu o halde görünce darılıp bu vaziyette yanına oturmamasını istedi. Böyle oturma benim yanımda. Hadi. Bu kadar da değil. Bahadır Han bu kadarına müsaade etmezseniz bir daha yanınıza gelmem dedi. Oho dedi yani. Böyle diyorsan ben gelmem bir daha. Allah-u Teala sizin bir daha böyle buraya gelmenizi nasip etmesin buyurdu. Dedi ki böyle Allah böyle bu şekilde buraya gelmeni nasip etmesin. Huzurundan kızarak ayrılan Bahadır Han'ın içi rahat etmeyip üzerindeki o şeyi çıkarıp huzuruna gelerek affını istedi ve talebesi oldu. Arkadaşlar yani insanlara karşı idareli olmak lazımdır. Hani söz söyleme makamında olan kişiler, söz söyleme konumunda olan kişiler insanlara karşı idareli olması lazımdır. Ama ve lakin idareli olacak demek her şeyi yutacak demek değildir. Yerine göre, zamanına göre, durumuna göre, şahsa göre insanlar söylenecek arkadaşlar. Biraz da böyle yeri gelecek, hani iğnelenecek, biraz da böyle hani ne diyelim sıkıştırarak söylenilecek. Aman bir şey demeyeyim darılır, aman bir şey demeyeyim şu olur, aman bir şey demeyeyim bu olur, o öyle de değil. Yerine, bazen denmez. Yerine göre, durumuna göre, tamam ama söylenecek. Estağfirullah. Fasda' bima tu'mer. Fasda', fasda' suda baş ağrısı demek. Fasda' yani baş ağrıt. Bima tu'mer. Mevlamız Peygamberimize böyle emretti. İlk tebliğ emirleri bunlar. İlk tebliğ emirleri.
Bima tu'mer, emrolunduğun şeyle baş ağrıt. Emrolunduğun şeyle ne yap? Baş ağrıt. Fasda' suda' baş ağrısı. Fasda' başlarını ağrıt. Bima tu'mer, emrolunduğun şeyle başlarını ağrıt. Onlara o kadar söyle ki, onlara öyle söyle ki ne yapsın? Aa, kafam çatladı ya. Ha işte zaten çatlasın diye söylüyor sana işte. Aa başım ağrıdı. Aa. Onun için söylüyor zaten. Ağrısın. Ağrısın. Pastane mi burası? Allah Allah. Pasta limonataya mı geldiniz yani? Tamam. Biraz böyle hani ya yerine göre, durumuna göre, adamına göre tamam ama yok hiçbir kim bir şey demeyeyim, onu demeyeyim, öyle olmaz. Bak yanındaki mevki sahibi birisi, oranın kaymakamı, oranın valisi, ne bileyim yani. Tamam. Dedi böyle geleceksen bir daha gelme buraya. Bu kadar da değil, ne bu papaz kıyafetiyle gelmişsin buraya, böyle olmaz dedi. Ya öyle deyince bak işte adam kâr etti. Öyle deyince adam ne yaptı? Kâr etti, adam kâr etti bak. Dünyaya ve dünyalığa rağbet etmezdi. Zamanın padişahı defalarca dergahın ihtiyaçlarını karşılayacak bir yardımda bulunmayı teklif ettiği halde, burası da arkadaşlar böyle bazı şeyler, yani çok faktör var olaylarda. Böyle tek tek kalem değil, çok faktör var olaylarda. Mesela şimdi böyle çok var meşayih kiramdan. Bak zamanın padişahı defalarca dergahın ihtiyaçlarını karşılayacak bir yardımda bulunmayı teklif ettiği halde kabul etmedi. Ha, istemez. İstemez. Halbuki belki öbür adamdan kabul ediyor mesela ama ondan istemedi. Vali Emirhan da dergahın ihtiyaçları için yardım teklif ettiğinde, hemen bu da o padişah, bu vali, yardım teklif ettiğinde talebelerinden Rauf Ahmet'e hediye gönderen Emirhan'a şu beyti cevap olarak yazınız dedi. Beyit gönderdi ona. Beyit. Biz fakr-ı kanaati şeref biliriz. Emirhan'a söyleyin, mukadderdir rızkımız. Dedi, ihtiyaç yok, senden gelecek ihtiyaç yok. Biz Allah Teala'nın mealen semada ise rızkınız ve vaad olunduğunuz cennet vardır. Ve fis semai rizkukum ve ma tu'adun. Ve fis semai semadadır. Semada vardır. Ne rizkukum rızkınız vardır. Ve ma tu'adun ve vaad olunduğunuz şey vardır. Ayet-i kerimesine güveniriz dedi. Bir sıkıntısı olduğunda din büyüklerinin yardımına kavuşurdu. Bir sıkıntısı olduğunda din büyüklerinin yardımına kavuşurdu. Arkadaşlar istigase, meşayih kiramdan yardım istemek müşkil mevzudur. Anlaması zor mevzudur. Bu mihrap misali vermiştik. Orası kavranırsa çok şey çözülür, çok şey anlaşılır. Mihrap misali vermiştik. Orası kavranırsa çok şey çözülür, çok şey anlaşılır. Risale-i Halidiye'de mescudun leha ve mescudun ileyha diye anlatır Muhammed Halis Ziyaettin Hazretleri. Mescudun leha ve mescudun ileyha. Kabe, Mevla mescudun lehadır. Mevla mescudun lehadır. Beytullah, mihrap, mescudun ileyhadır. Mescudun ileyha kullar olur.
Mescudun ileyha gibi kullar olur. Mescudun leha olmaz. Mescudun leha olmaz. Mevla'nın kullarından bir şey ne yapar? İstenir. Allah'ın kullarından bir şey ne yapar? İstenir. Allah'tan başkasından bir şey istenmez. Hayır. Allah'tan başkasından bir şey ne yapar? İstenir. Ama şu var ki kimden ne istersen iste, hakikatte onu yapan Allah-u Teala'dır Celle Celaluhu. Mesela ben yemek yerim, çorba içtim ben iftarda. Karnım doydu mu? Doydu elhamdülillah. Gıdalandım mı? Gıdalandım. Peki beni çorba mı gıdalandırdı? Hayır, Allah gıdalandırdı. Benim karnımı çorba mı doyurdu? Hayır, Allah doyurdu. O sünnetullah'tır. Mevla'nın dünyadaki adeti böyle. Kullar çorba içer. Çorba içtikten sonra Allah Teala sana doymak hissi verir. Sen de doymuş hissedersin. Gıdalanmak Mevla sana ikram eder. Sen de gıdalanırsın. Ama ve lakin bunu halk eden kimdir? Mevla'dır Celle Celaluhu. Ben şimdi karnımın doyması için neye tevessül ediyorum? Çorbaya tevessül, ota tevessül ediyorum ben ya. Değil mi? Marulla lahanaya tevessül ediyorum. Ispanağa tevessül. Ot daha işte yani. Karnımın doyması için neye tevessül ediyorum ben? Ota tevessül ediyorum. Tamam, mecazen onu yedim karnım doydu diyoruz ama ben Müslümanım. Benim inancım ne? Tamam, onu yedim. O sünnetullah'tır ama benim karnımı kim doyurdu? Benim karnımı Allah doyurdu. Ben yani karnımın doyması için ottan yardım istiyorum. Doğru mu? Ben karnımın doyması için ne yapıyorum? Ottan yardım istiyorum. Bu oluyor işte. Allah Allah. Ottan oluyor da Allah Allah. Rızkı kim veriyor? Allah Teala veriyor. Sen niye dükkanını açıyorsun sabahleyin? Allah veriyor rızkı. Allah sana rızkı versin için o araya o işi koyuyorsun işte sen. Yani. Bir sıkıntısı olduğunda din büyüklerinin yardımına kavuşurdu. Şöyle anlatır. Bir defasında karnım ağrımıştı. İmam Rabbani Hazretlerinin ruhaniyetinden yardım istedim. O anda kendisini gördüm. Yanıma teşrif edip rahatsızlığımı giderdiler. <laughs> Şunu söyleyeyim, orada bıraktım. Buradan devam ederiz inşallah. İstanbul'a <laughs> pazar sohbetine gitmiştik. Efendi Hazretlerimiz Kaddesi. O zamanlar çok tatlıydı arkadaşlar ya. Sohbete gittik şimdi. Perşembe günleri 6 haftada bir periyot öyleydi. 6 haftada bir işte otobüs ayarlanıyor. Bursa'dan İstanbul'a sohbete gidiyoruz. İşte Perşembe günü özür dilerim. Cumartesi günü çıkılıyor. İkindi falan. Akşam üzeri orada olunuyor. Gece kalınıyor orada. Misafirhane. Sabahleyin sohbet, sonra öğlen ikindi çıkılıyor, dönülüyor Bursa'ya. Tamam mıyız? Şimdi Bursa'ya gidiyoruz. Gittik. Dur gittik şimdi Bursa'ya.
Akşam oradayız. İstirahat saati geldi. Herkes istirahat etti. Ben Efendi Hazretlerimizin peşine takıldım şimdi. Ben Efendi Hazretlerimizin peşine takıldım. Yatsı namazı kılındı. Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sırrah tefsir çalışılacakmış. Cübbeli Hoca'nın gelmesini bekliyorlar. Cübbeli Hoca da Konya'ya sohbete gitmiş. Geç kalacak. Efendim, böyle öyle bir şey oldu böyle. Hatta gelmedi Cübbeli Hoca. Hatta gelmedi Cübbeli Hoca. Sonra Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sırrah tefsir odasına geçti. Biraz istirahat etti. Kalktı. Ne kadar uyudu bilmiyorum. Biraz istirahat, yarım saat, bir saat uyudu Efendi Hazretlerimiz. Bekliyoruz. Dışarıda bekliyoruz. Herkes uyudu. Herkes uyudu. Ben şimdi takılmışım Efendi Hazretlerimizin peşine. Öyle bir 3-5 kişi var ortalıkta. Efendi Hazretlerimiz istirahat etti. Kalktı, abdest aldı, kabir namazı kıldı. Sonra odasına geçti Efendi Hazretlerimiz. Bayram Hocam geldi rahmetli. Bak bu gecenin yarısı olan şeyler bunlar. Bayram Hocam geldi rahmetli. Reşat-ı Şerif'ten 3 sayfa okudu Efendi Hazretlerimize. O aralar her akşam Bayram Hocam geliyormuş. Efendi Hazretlerimiz Reşat-ı Şerif'ten ne yapıyormuş? 3 sayfa okuyormuş. Bayram Hocam var, Efendi Hazretlerimiz var, bu fakir var. Bir iki kişi daha var odada. Efendi Hazretlerimizin odasında. Orada şimdi Efendi Hazretlerimiz Bayram Hocam okuyor. Ben de dinliyorum tabii. Orada şey geçmişti. Meşayih-i Kiram Kaddesallahu esrarahum dua ederler, sendeki hastalık gider. Tamam. Bazen öyle olur ki sendeki hastalığı kendi üzerine alır. Bunlar orada kitapta okundu, Reşat-ı Şerif'te okundu. Ondan sonra işte gece bitti, istirahat, biz de istirahat ettik. Ondan sabah sohbet vesaire. Ondan sonra ertesi gün otobüslere bindik, geri dönüyoruz. Şimdi geri dönüyoruz. Biraz böyle yaşlı ihvanlar var. Önde oturmuş. Tabii onlar akşam yanımızda yoktular. Önde oturmuş konuşuyorlar, tamam mı? Kendi kendine ya diyorlar şimdi. Ama bak ben kendi kulağımla duydum. Konuşuyorlar şimdi. Tabii ben bir önceki akşam konuşulanları, okunanları biliyorum ya, onlar bilmiyorlar bir şey. Konuşuyorlar. Ya diyorlar buraya gelirken oramız buramız ağrıdı, şöyle hastalığım vardı. Bak diyorum benim böyle hastalığım vardı. Şimdi diyor, hiç böyle karnım ağrımıyor diyor. Öbürü diyor ki benim dizim ağrıyor diyor. Şimdi hiç dizim ağrımıyor diyor. Şimdi ondan duydum ya. Benim hemen aklıma ne geliyor şimdi? Bir önceki akşam okunan geliyor. Bir önceki akşam okunan geliyor, tamam mı? Onlar onu bilmiyorlar ama onlar sadece kendi yaşadıklarını anlatıyorlar. Arkadaşlar bilmez ki o. Mesela şimdi orada o yaşadığını anlatıyor. Ama benim o bildiğimi ne yapmıyor? Bilmiyor. Bilmez ki o. Meşayih-i Kiram arkadaşlar, Meşayih-i Kiram kaddesallahu esraruhum. Bak şunu bir daha okuyorum. Bir sıkıntısı olduğunda din büyüklerinin yardımına kavuşurdu. Mevla Teala Celle Celaluhu kullarıyla yardım eder. Allah'ım Celle Celaluhu kullarıyla ne yapar? Yardım eder. Kur'an-ı Kerim'in ortası daha önce söylemiştik. Sure-i Kehf, Hızır Aleyhisselam'ın kıssası. Allah Celle Celaluhu kullarıyla yardım eder. Mevla kullarını araya vesile koyar. Allah yaptığı her şeyi Celle Celaluhu, her şeyi demeyeyim. Allah Celle Celaluhu yaptığı şeyleri vesilelerle yapar.
Mevla Celle Celaluhu yaptığı şeyleri ne yapar? Vesilelerle yapar. Sünnetullah budur. Mevla'nın yolu, usulü, adeti budur. Rızkı Allah verir ama buğdayı topraktan çıkartır. Yağmur Allah yağdırır ama araya bulutu koyar. Bizi Allah yaratır ama araya anneyi babayı koyar. Her şeyi Allah yapar ama her şeyde Allah araya ne yapar? Bir şeyler koyar, vesileler koyar. Bazen toprağı koyar, bazen ot koyar, bazen insan koyar. Mevlamızın sünnetidir bu. Mevlamızın yolu böyledir. El Fatiha.